Alkolün dozunu kaçırdı, denetime takılınca da alkolmetreyi üflememek için elinden geleni yaptı. Polis memurlarını uzun süre uğraştıran sürücü sonunda pes etti ama ehliyeti kaptırınca bu defa hıncını basın mensuplarından çıkarmaya kalkıştı.
Kadar üfleyin. Normal bir şekilde. Sıkıştırın. Üfle. Sert. Üfle. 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 Üflemiyorsun.
Hayır, böyle olmaz. Üfle. Dudağınla pipetin önünü kapatıyorsun. Hayır.
Defalarca yanlış üfledi, polise zor anlar yaşattı. Alkollü çıkınca hıncını basın mensuplarından aldı.
Ya sen nasıl bakmamı istiyorsun? Ver. Ver şunu bir saniye. Ya ben buna alışkın bir insanım.
İstanbul Kadıköy'de Aziz Bahtiyar isimli sürücü doğum günü kutlamasından dönerken denetime takıldı. Alkolmetreyi üflemesi istendi ama o farklı yöntemlerle kurtulmayı denedi.
İki dudağınızın arasına alın. Ben dur diyene kadar üfleyin. Sıkıştırın dudaklarınızı, kapatın. Balon şişirir gibi. Balon. Üfle. Sert. Üfle. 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 Üflemiyorsun.
Hayır, böyle olmaz. Dudaklarınızı kapatmanız lazım. Düzgün bir şekilde üflemeniz lazım. Yoksa iki yıl alacağım ehliyetinizi.
Polis memuru ne dese dinletemedi.
Dudağınla pipetin önünü kapatıyorsun.
Ya numara, hakikaten numarayla bir alakam yok ya.
Lütfen numara yapıyorsun. Hayır. Her seferinde pipeti farklı şekilde alıyorsunuz ağzınıza üflememek için.
Hakikaten.
Sonunda sürücü pes etti. Yasal sınırın iki katından fazla alkollü çıktı. Ehliyeti kaptırınca basın mensuplarına tepki gösterdi.
bir nokta on iki. Al ehliyet. İşlemlere baş.
Arkadaşlar lütfen.
Geçmiş olsun. Doğum gününde ceza yediniz.
Ne cezası?
Alkollü kullanmışsınız aracı.
Yo, sen bir defa bir kenara çık. Sen mi soru soruyorsun, sen mi soru soruyorsun? Kime cevap vermem gerekiyor?
Muhabir arkadaşlar.
Ha? Muhabir arkadaş.
Muhabir arkadaşlar. Evet.
Bu arkadaşımız kim?
O da bizim muhabir.
O zaman çık kenara.
Aziz Bahtiyar muhabirin mikrofonunu da elinden almaya çalıştı.
Ya ben buna alışkın bir insanım. Gel abi. Çok güzel. Nasıl bakmamı istersin? Ha?
Memur Bey, biz şu an biz görevimizi yapıyoruz.
Ya nasıl bakmamı istersin sen?
Şu an bizim suçumuz burada ne?
Ya sen nasıl bakmamı istiyorsun? Ver. Ver şunu bir saniye. Ya ben buna alışkın bir insanım.
beş yıl içinde ikinci kez alkollü şekilde yakalandığı belirlendi. Ehliyetine iki yıl el konuldu. Ayrıca bin sekiz yüz yirmi üç lira para cezası kesildi.
Her şeyin bir adabı var.